Çıktı baktı şu bunlar. O yana.
Ya su bizim değil baba ya.
Değil mi?
Bizim su, emin misin su tökülüyor bizim orada?
Değil mi? Emin misin demeyelim ya.
Yok yok. Yani bizim su mu değil baba.
Buraya gittiniz mi ki?
Papalanın suyu.
Öğrenciye.
Neye gele ya baba, boşu boşuna gitmezdik, tek yeri gel. Değil mi?
Ya ben burada böyle köpük var mı orada?
Köprünün içine kim bakabiliyor?
Ya.
Hiçbir...
Evet, değerli dostlar, cümleten selam var. Gume'de kimse yok dedi, dedik ama şimdi Gumeliler buradaymış meğersem köyün.
Hocam su patlamıştı da ona gitti.
Öyle mi? Şu an sular akmıyor mu? Gume.
Yer ya bizim suyumuz akıyor.
Kimin sular patlamış?
Yani
Papalarlar kırmış, badelerler de papalanın suyunu kırmış.
Vadelenin suyu herhalde yokmuş. Onlar yapmaya gidince
He.
Biz ama bizim dürbüye gide gide.
köyün suyunu kırmış.
Sizin sular akıyor değil mi yani? A- aynı hattan mı geliyor? Şeyden değil mi? Bu Hertuz tarafından.
Ha, yayladan geliyor biz.
Ha ha ha.
Evet, sular nasıl? İyi kalite olarak.
on sekiz kilo.
Selamünaleyküm amcam. Hayırdır, nereden geliyoruz? Muhtarım mı?
Hoş gelmişsiniz.
Tanışalım, Şekeroğlu, hoş bulduk. Seni çalıştırıyorlar herhalde, azamaza yok mu yani?
Var ha var.
Ada da biz, muhtar da biz, vatandaş da biz.
Ee, muhtarımızın ismi?
Ahmet.
Ahmet abimiz. Eyvallah. Sular akıyor değil mi yani? Sorun yok.
Akıyor, akıyor şefim.
Ee, Badile de kesilmiş herhalde.
Tamam işte badelerler kırmış topolanın suyunu da o zannetmişler ki bizim durduya, onların durduya.
He.
O da bizim değildi. Daha geri geldi.
Evet. İyi yani susuz da olmaz yani.
Yani.
Eyvallah. O zaman sorun yok yani.
Yok yok bizde sorun yok baba. Bizim on köye yeterli suyumuz var.
Eyvallah. Eyvallah.
Şimdi orada da çok dikkat lazım abi. Şimdi dört, dört, işte dört beş köyün suyu bir arada geldiği için
Bu su na- nasıl kırılıyor yani? Bu borular mı?
Şimdi yani kepçeyle arıyor ya.
He.
Abra eşi. Eşiyor altına boru çıktıysa bilmeden kırılıyor yani.
Bilmeden değil mi? He, bu köy ha köylerde temel mevl açıyorlar ya, belki ondan mı?
Yani yoksa bilerek kırar mı adam?
Yoksa
köylerde değil sayın abim.
Yok yok.
Şimdi diyelim ki adam bizim su kırılmış yapacağım gidiyorum, tamam mı?
ha tamir için gidiyor.
Bizim suyu yapmada tamire onların suyu da kırıyorum. O çok dikkat lazım. İç içe boru döşenmiş.
He.
Yan yana ya.
Yan yana.
Yan yana yan yana aynı şeyden. Kana, kana, kanal aynı.
Aynı hattan. Aynı hattan döşendiği için.
Yok yok kanal aynı değil. Ayrı ayrı da. Ya bilmedi ya.
Yok yani hat, hat aynı diyor.
Hat ayrı, hat aynı, aynı abi ya.
Boru evet, doğru.
Ula kanal ayrı abi, üst üste boruları koymuş adam gördün de.
yakın ya böyle yakın ha.
Evet.
Kepçe burada vurdu mu hep buraları kırıyor ya.
Allah'a şükür işte bizim de gülü de.
Evet.
Armut vereni çıktı galiba. Yüzlük boru.
Armut yani Papola'nın.
Evet, biz geri döndük. Yoksa bizim o...
Papola'nın suyu mu yok şimdi?
Evet.
Papola bir de e, Badel.
Badereni.
Türk gözünü.
Ben de aradım, dediler tamire gittik dediler. Badele'den tamir yapmaya gitmişler herhalde.
Yok yok orada yok.
He.
Adam
Dağda.
Sen de Fransa'da mısın ki bak?
He, ben de Fransa'dayım. Bu Fransalı arkadaşı da bir çekeyim.
Evet.
Filerden bizi izliyorlar. Filer'de üç bin Posoflu varmış bak. Posof'ta iki bin Posoflu, Filer'de demek ki hep gitmişler.
Sayın abim,
Evet, Filer'de buyur abim.
şimdi devamlı mı kalıyorsunuz siz orada?
Biz e, yazdan yaza geliyoruz da işte emekli olunca geleceğiz devamlı inşallah.
Daha emekli değilsiniz.
Bir, bir TOKİ'den ev almaya çalışacağız. Şu an Suskap'tayım ben. Ev, evimiz var.
Burada yok mu yani ev?
Var, evimiz var.
Daha ne daha TOKİ ne diyeceğim?
Senin köy Tuzkop mu?
Kışın, kışın biraz zor oluyormuş herhalde. Ben Suskaplıyım ha.
Burada.
Var mı tanıdığı Suskap'ta?
Geçen bir yerde var şimdi o şey hastanenin altında bir üniversite yapın, onun altında TOKİ'ler yapılacakmış. O şey hastanenin altında bir üniversite yapılıyor ya, onun alt taraflarında TOKİ'ler yapacakmış.
He, öyle, öyle diyorlar da. He. İ, iki,
Tanıdığımın bir tek önceki o muhtar var ya, onu biliyorum.
ikinci etap.
Herhalde orada yapılıyor.
Sizin isminizi sormadım. Selam.
Benim benim ev.
Selamünaleyküm. Eyüp. Abimiz. Yine amcam isminiz?
Benim Muhtesim Metin'in babasıyım.
İsminiz neydi?
Muhtesim.
Muhtesim. Tamam. Şimdi bazen çekiyoruz diyorlar ya Şekeroğlu niye isimleri sormuyorsun? Selamünaleyküm. Amcam sen?
Aleykümselam. Ben Fikret.
Fikret amcamız.
Salih.
Siz de yine akrabasınız değil mi?
Ha.
Aynı. Evet.
Peki şöyle sorayım. Sayın Şekeroğlu size.
Buyur, buyur.
Buyurun sağ olun, Allah razı olsun.
Buyur.
Bu Avrupa'nın durumunu iyi bu bizim
Posof mu güzel, Paris mi güzel demek istiyorum.
öyle diyeyim mesela.
Bak sana bir şey.
Sizler devamlı orada, orada kaldığınız için mesela biz de bu soruları soralım size.
Ben onun şiirini bile yazdım.
Hı.
Ne dedim?
Ne dedin?
Hıngal dersiz hıngal burada. Mangal dersiz mangal burada. Ne işimiz var orada burada. Posof Paris'ten de güzel. İnsanlarda yoktur keder. Selam verir, muhabbet eder. Hiç olmazsa ola ne diyen der. Posof Paris'ten de güzel.
Avrupa'da hiç diyen yoktur değil mi, ne diyorsun falan.
Diyemezler. <laughs> Onlar bonjour derler, ça va derler, e, no derler, oui derler. Kimi monsieur, kimi madam, kalmamış ki orada adam. Yemek bulamazsın adam, Posof Paris'ten de güzel. Şekeroğlu yazmaz boşa, yazdıklarımız geçsin hoşa. Biraz soğuktur dostlar kışa, yine de Posof Paris'ten de güzel. Nasıl? Eyvallah. Hakikaten Posof e, şimdi Paris'le tabii ki aynı çapta şehir değil ama doğa, doğa olarak güzel Posof.
Sen Açık, Açık Zülali'nin köyünden değil misin sen?
Doğrudur.
Der Zülali kardeş, ah bir yine gelsin, artık hasretimiz mahşere kalsın. Ölenler ruhuna fatih olsun, vallahi sizleri unutmam saklar.
Oo dedeye rahmet.
Ha, benim de.
Ben de seni gibi böyle Zülali Baba'dan, Aşık Müdami'den, Aşık e, Üzeyir'den keşke birisi söylese de sana bir hediyem olacak. <laughs> Hakikaten. Geçen Posof'ta böyle bir çekim yaptım da Zülali'den söyleyen var mı diye onlara bir hediye verdim. Size de bir hediyem olsun.
Abi şu kamerayı tut. Ya dostlar bak amcamız, amcam ismi neydi?
Selamun aleyküm.
Benim muhtaçım.
Aleykümselam.
Muhtasım amcama Zülali Baba'dan söyledi.
He.
Onu bir daha söyle. Çok güzel bir eseri Zülali Baba'dan.
He. Der Zülali Baba ah bir yine gelsin, artık hasretimiz mahşere kalsın. Ölenler ruhuna fatih
Olsun.
Merhaba, hoş geldin abi.
olsun, vallahi bizler mutlu olsun sakla. Bana bak.
Eyvallah abi. Hoş bulduk. İsim?
Zülali Baba,
Ziyettin Demir.
Ziyettin Demir abim.
Ha bunu
Eyvallah. Hoş geldin. Siz de hoş geldin.
Zülali Baba böyle milleti toplamış götürmüş dağın yanına.
He.
gel otur abi.
Demiş ki kardeşim bak, bak demiş işte Zülali Baba orada demiş ki milletin yanında ki der Zülali kardeş ah bir yine gelsin artık hasretimiz mahşere kalsın.
Şöyle yürü de yürü gel. Abi evde suyu kırmış. Popolarını da bir zanmışlar. Kaç doktor alacağım? Yüz liraya baba dedim ben işi böyle.
He.
Depoya çektik vardı su şırıl şırıl akıyor baba.
Ölenler ruhuna fatih olsun. Yani ben ölürsem artık.
Eyvallah.
Kaç saat oraya kırdık?
Allah rahmet eylesin.
Bir saat
Amin,
Çünkü şey, Zülal
alıyor. Bir saat
amin, amin.
Baba onu ne zaman demiş biliyor musun?
alıyor ama su kesilmez kadar.
He.
O Posof'a bin dokuz yüz otuzda geliyor. bin dokuz yüz onda yirmi sene sonra geliyor ya.
Evet. Evet.
O zaman diyor hani bir, e, Livana'dan bu Şavşet tarafından geliyor.
Gel gel otur. Otur baba al. Seyredinizi alın oğlum. Seyredinizi alın.
Evet, evet.
Livana'dan açtım Şavşet Dağı'nı, Allah'ın lütfundan insan göründü.
Ha. Ha.
Zanarsız ki düştüm bir cennet bağına, insanları hürri gılman göründü.
Ha, ha baba.
Hicran köprüsünden geçti ordumuz, kalmadı kasabet aslı cezimiz.
Ha.
Poskov vatanımız, sustak yurdumuz, her taşı cevherden vatan göründü diyor. Allah rahmet eylesin.
Amin.
Amin, amin.
Zülali Baba.
Amcama tekrar Muhtasım, Muhtasım dedim.
Amin
Muhtasım
Şimdi bana bak.
cümlemiz.
amcama tekrar teşekkür ediyorum.
Bu aşıklar bu ya rastlasan.
Eyvallah.
Aşık şenlikten böyle şey diyorlar, e, soruyorlar, diye diye de
Söylüyorlar, evet.
O Gülay gitti mi acaba?
Zülali Baba demiyorlar.
İşte
Vallahi rezil edeceğim yani bir rastlasam.
Ocağını gitti de.
tabii ki Zülal Baba aşık şenlik dendiğinde
Vallahi sen Zülali Baba'yı niye demiyorsun? Aşık Zülali diyorsun.
demeler lazım, demeler lazım.
He.
Bir de bu Posof şenliği oluyor ya, bu şenlikte önceden aşıklar şey, günü olurdu.
Ya. Evet.
Onu da kaldırdılar. Onun da tekrar gelmesi lazım.
Aynen.
Çünkü aşıklarımız büyüklerimiz bizim.
Evet abi, aynen.
Kaldırmadılar da o şehitler öldü ya.
Onlar ismini değiştirdiler. Yani
Yok yok ondan sebep yapmadılar bu sene.
yok yok geçen sene de ismini değiştirdiler. Yani önceden aşıklar
Şöreni diyordu.
şöleniydi.
Ha.
Aynen, aynen.
Bu, bunu çünkü Posof dediğin zaman Zülali Baba akla gelir. Aşık Üzeyir, Aşık Müdami. Bunlar bizim değerlerimiz.
Evet.
Evet.
Tabii.
Öncülük yapmışlar. Ahıska'da ölüm ölümü pahasına.
Allah rahmet eylesin.
Bazen diyorlar işte Zülali Baba Posof'tan neden göçtü? E, canı pahasına göçmüş. Çünkü Ahıska'da bir gün olur şiirini söylemiş ya.
He he.
Ruslar peşine düşüyor Zülali Baba'nın. Yakalayıp millet bir şey yapıyor o zaman. Ayaklandırıyor.
Tabii.
Rus Rus şeyine karşı.
Aynen.
Zülal Baba o zaman Osmanlı Devleti diyor senin hayatın tehlikede, Ruslar peşine düştü. Hatta bir ara fırında fırında fırıncı fırında yatıyor.
Fırında yatmış.
Fırıncı diyor bu benim e, çırağımdır diyor. Elbisesini giydiriyor.
Aynen.
Öyle kurtuluyor yani.
Zülali Baba fırında yatmış Allah bilir.
Tabii tabii öyle çile çekmiş insanlara bizim de inşallah bir vefamız olur.
İnşallah, inşallah abi, inşallah.
Çok sağ ol. Kardeş çok sağ ol. Abim sen de Zülal Baba'dan bir şeyler söyleyeceksin ya da <laughs> isim neydi dedin?
Bilmiyorum. <laughs> Ziyettin Demir.
Ziyettin abimiz.
Evet.
He.
Evet. Ne iş görüyoruz? Neyle meşgul? Bir...
Abi ben elektrikçilik, su tesisatı, böyle kaynak işleri onları yapıyorum.
Ha, iyi.
Ha.
Ustayız yani, değil mi? Usta lazım olan varsa Gume'de abimiz.
İnşallah. Evet, aynen.
Eyvallah.
Aynen.
Ama ustalar çok para alıyor.
Aynen abi.
Geçen dediler, Satlel'e gittim. Günlüğü dört beş bin lira istiyorlar abi dedi.
Yok abi o kadar değil.
O kadar değil değil mi?
O kadar değil ya. Öyle olur mu? O kadar da merhametsizlik olmuyor.
He. Yani ben düşünüyorum da ben Fransa'da alamıyorum günde dört yüz beş bin.
Aynen.
Hakikaten. Yani Fransa'da altmış yetmiş euro.
En şey üç bin lira abi.
üç bin iyi yani.
He, üç bin lira ya.
Ustasına göre gerçi değişir de.
Aynen.
Oldu. Herkese teşekkürler. Güzel bir çekim oldu. Buradan da e, bir diyeceğiniz var mı?
Güle güle kardeşim de. Yok, teşekkürler.
Şöyle iyi oldu, rast geldik.
Çok,
E, buradan da Papola'ya gideceğiz.
çok
Papola ile aranız
Oralardan bulabilir misin?
teşekkür ederiz geldiğin için de abi.
Bulamaz mısın?
Papola'da buyur.
Geldiğin için de çok teşekkür ederiz abi.
Teşekkürler. Size, size de teşekkür ediyoruz.
Memnun olduk yani.
Eyvallah. Bir hatıra kalır inşallah.
İnşallah, inşallah.
İnşallah. İnşallah.
Onları
Al
İnşallah abi.
kaybetmiyorsun.
Hayrettin'i de al da yine git.
Onları şey yap.
Yok şu an bak kaydı oluyor. Canlı çekiliyorum şu an. Canlı çekiyorum.
Abi bu halam oğlunu da al da bu da boş geçmez.
He. <laughs> Ma- maşallah. Ee, Gume'de gördüğünüz gibi.
O da Varzan'ın eniştesidir.
Bu da Varzan'ın eniştesi.
Size yakın.
Öyle mi? İsim ne abim? Selamünaleyküm.
Hayrettin.
Hayrettin
Merhaba, hoş geldin.
Hayrettin abi. Eyvallah, hoş bulduk. Yazdan yaza mı geliyoruz?
Evet.
Evet. Nasıl Gume? Memnun musunuz komşulardan, köyden?
İyi, Allah eskikliğini vermesin komşularında sizin de.
Eyvallah. Hınkal mınkal yapıyorlar mı bazen?
İnkar yapıyorlar.
<laughs>
Nerede var daha yaşlı
<laughs>
Eyvallah.
Abi hoş gelmişsin abi.
Hoş bulduk. Sağ olasın.
Nasılsın abi?
Siz de yeni mi görüşüyoruz?
Özledim abi çoktan.
<laughs>
Neredesin abi sen ya?
Çalışıyorum ya, var ol.
Vallahi. Ben de çalışıyorum abi.
Al ile çalın.
Sayın abi.
Muhtarım teşekkürler. Bir diyeceğim var mı?
Abi benim diyeceğim şu.
Evet.
Bir suyumuzu iç hele git abi. Bir kahvemizi iç.
Suyun çeşme varsa çeşmeden içelim. Onun yerine saysan. Şimdi bizim Yaşar Usta var. Bu kahveci.
He?
O bekliyor. Yaşar.
Nerede?
Bu evi şeydeymiş herhalde,
Ama
Ha burada ha.
bahçede. He. Yoksa geldi içerdik. Gerçekten teşekkür ediyoruz.
Tamam efendim. Ben teşekkür ettim efendim.
O bekliyor. Bir de e, Papola'yı çekeceğim. Ondan sonra da şey Badela'yı çekeceğiz. Birkaç köyü çeke geliyorum akşam olmadan. Sağ olun. Allah razı olsun.
Size sağ olun abi. Böyle yürekten dedim.
Eyvallah.
Zannetmek yani gerçek.
Yo, Allah razı olsun. Allah razı olsun. Sular akıyor dedin.
Akıyor sular abi.
Ben ha bak burada da şeyim var, şişem var. Ben
Hemen çıkışta hemen
Ama şöyle
çıkıştan
çeşme
işte var orada.
ha Gume'nin suyundan
yaylanın kuyudur abi.
Kimseye
içeceğiz.
İçeceğim.
içirmeyesin onu abi. Sen doldurdun mu şifadır.
<laughs> Eyvallah.
Papolaya falan vermeyesin.
Eyvallah. Oldu. Allah'a ısmarladık.
Hadi güle güle.
Hadi güle güle abi.
Eyvallah.
Allah yolunuzu aç, yolunu açık.
Eyvallah.
Allah'a emanet ol.
Sağ olun. Herkesten.